Kırdığım bardaklar gibi kalbim kırk yerinden delik deşik kadın. Kanatıyor ayaklarımı yere düşen cam kırıkları. Tam ruhum iyileşecek demişken, ılık ılık kanlarım bedenimden yere süzülmesini seyrediyorum. Kadın, ayaklarım paramparça. Ne çaba kaldı bende, ne de hayata bir müsamma. Kendime zarar versem, korkuyorum vebalini cehenneme taşımaktan. Ki bu yaşadığım cehennem değilse ne? Hayatı yaşamak istiyorum. Bir çıkmaza girdim sadece. Alabildiğine ıssız, tüm alışılagelmiş kokuların karıştığı ama sadece sigaranın sinmiş olduğu leş kokulu bir hayat. Yaşamak istiyorum. Sadece tutunabileceğim bir dal. Her elimi attığımda kırılan dalları görüyorum. Ayaklarıma batan cam kırıklarına inat, ılık ılık kanayan, canımı acıtan ne varsa sökmek istiyorum. Sen yaşa hayatını doya doya. Ben kalmış karanlığıma diz çökmemeye devam edeceğim. Sadece elveda. Sadece elveda.